Herkese selamlar. Bugün Logitech'in Z iki yüz on üç model ses sistemini inceleyeceğiz. Ürün hakkında değineceğim üç nokta var. Bunlardan birincisi ses seviyesi. Ses seviyesi gayet iyi. Ya ben şimdiye kadar son seste müzik ya da film izlemedim. Çünkü komşularımı rahatsız etmek istemedim. Böyle anlatayım. İkinci olarak bas şiddetine gelecek olursak işte bu konuda beni hayal kırıklığına uğrattı. Daha böyle doyurucu bir bas hissetmek isterdim. Maalesef bunda böyle bir durum söz konusu değil. Evet, bas var, idare eder ama böyle bası doya doya hissetmek istiyorsanız bu o konuda sizi tatmin etmeyecektir. Ama işte bas olsun, hissettirsin derseniz evet, bas var, hissediyorsunuz. Sadece dediğim gibi böyle doya doya bası hissedemiyorsunuz. Üçüncü olarak kontrolcüye değineceğim. Ses sistemini açıp kapama var. Ses seviyesini işte kısıp açabiliyorsunuz. Bir de bas ayarını yapabilseydiniz süper olurdu. Mesela bunun üst modelleri Z beş yüz otuz üç modelinde var ama bunda yok. O da olsaydı süper olurdu. Yani özetleyecek olursak evet, ses seviyesi çok güzel, ses kalitesi güzel ama bas şiddeti maalesef bana göre yetersiz. Böyle doya doya bası hissetmiyorsunuz. Bası hissetmek için de sesi ne kadar çok açarsanız bası daha çok hissediyorsunuz. Bu da benim için bir dezavantaj. Ha, ben kısık seste de bası böyle doya doya hissetmek isterdim. Olabildiğince kısa bir video çekmeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizi mutlu edecek tercihler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.